Türkiye'deki kardeşlerim, İslam'ın kıymetini bilin. Müslüman bir ailede doğduğunuz, bu yüzden İslam'ı öğrenmek için daha çok gayret edin. Çin'de Türkiye'deki gibi imkanlar yok. Kıymetini bilin.
Ateistlikten Müslümanlığa giden Hatice'nin hayat hikayesi. Bizden kilometrelerce ötede olan bir ülke. Asırlar evvelinden ashab-ı kiramın İslam'ın tohumlarını attığı bir ülke. Topraklarında bereketli tohumları atan Vehb bin Kebşe gibi sahabilerin izlerine rastladığımız bir ülke. Evet, Çin'den bahsediyoruz. İşte o atılan bereketli tohumlardan biri bir gönülde yeşermiş ve o gönülde güller açtırmıştı. Ateistlikten İslam'la şereflenmeye giden bir hidayet öyküsünden sizlere bahsedeceğiz. Çinli Hatice. Onun yolculuğu bize göre çok farklı ve onun arayışı bizimkinden bambaşka. Hatice bizim gibi imanlı bir ailede hidayete hazır doğmamıştı. O hep bir arayış içerisinde yaşadı. İşte bu sebeple de bize çok büyük bir ibret numunesi teşkil etmektedir. Aynı zamanda onun hayatı bizim için çok büyük bir şükür vesilesidir. Hatice, Çin'de doğmuş büyümüş 24 yaşlarında bir genç kız. Annesi Hristiyan, babası ateist. İki ablası bir erkek kardeşi olan Hatice, Çin'in bazı katı kuralları sebebiyle ablalarından ayrı yaşamış. Hatta 18 yaşına gelene kadar bir ablası daha olduğunu bilmemişti. Üniversite yıllarına gelinceye kadar da maddi sebepler dolayısıyla çoğunlukla anne babasının farklı yerlerde çalışmasından dolayı ayrı yaşamış, yalnız kalmaya alışmıştı. Çin'de tek bir din hakim değildi. İslam dahil olmak üzere Hristiyanlık, Budizm, Teoizm ve Hristiyanlığın Katolik mezhebi resmi din olarak kabul edilmiştir. Ancak bunların devlet sistemine karışmasına izin verilmez. Orada eğitim sistemine de ateizm hakim. Hatta devlet tarafından anaokulundan üniversiteyi bitirene kadar herkes zorunlu olarak ateizm bilgisi alır. Birçok ateizmle ilgili kitapları ezberler ve bunlardan sorumlu tutulurlar. İşte Hatice eğitim hayatını hep böyle bir sistemin içinde geçirdi. Peki Hatice'nin İslam'la şereflenmesi, asırlar evvelinden ekilen o mübarek tohumlar Hatice'nin gönlünde nasıl bir gül bahçesine dönüşmüştü? İşte çok ibretlik olan hidayet öyküsü Hatice'nin üniversiteye adım atmasıyla başladı. Bölümü İngiliz dili üzerine olan Hatice, Amerikan Kültürü isimli dersinde üç dinden bahsedilirken duydu İslam'ı. Aslında İslam'la ilgili aklında yer etmiş bir terörist kelimesi vardı. Bu üç dinden bahsedilirken hepsinde birbirleriyle çok ortak yön olduğunu gördü. İlk insan Adem hepsinde geçiyordu. Hepsinde bazı peygamberlerden bahsediliyordu.
Çin'de hakim olan diğer inanışlarda bu ortaklık yoktu. Budizm, ateizm, teoizm vesaire hepsi farklı farklıydı. Ve şimdi de hikayemize Hatice'nin kendi ifadeleriyle devam edelim.
Aralarında birçok benzerlik olduğunu düşündüm. Bu üçünden hangisi doğru diye merak etmeye başladım ama bu dinlerle ilgili bir iki sayfa bilgi veriliyordu. Bundan başka bir bilgi yoktu. Hemen internetten Yahudilik ve Hristiyanlıkla ilgili kitapları aldım, okudum. Önce Hristiyanlıkla başladım araştırmaya. Annemin dini olduğu için önce ondan başlamak istedim. Teslis hadisesi bana çok saçma geldi. Aynı anda üç tanrı. Bu bana hep ters geliyordu. Çok tanrı olması benim mantığıma aykırıydı. Ben eskiden beri ateistim ama tanrı olsa bir tane olurdu düşüncesine sahiptim. Şimdi anlıyorum. Fıtratım tek ilahı bildiği için öyle hissediyormuşum. Tabii o zaman fıtrat ne demek bilmiyordum. Yahudiliği araştırdım. Onlardaki tek Allah inancını görünce evet bu doğru olabilir dedim. Okudukça çok kibirli olduklarını gördüm. Tanrı sadece onları seviyor ve onlara özel davranıyor. Bu da bence Tanrı olsa ona yakışmayan bir durumdu. Yahudi inancında daha çok peygamber hayatlarını anlatan kitapları okumaya başladım. Çok şaşırdım. Peygamberler o kitaplara göre o kadar büyük hatalar yapıyorlardı ki bu hatalar normal bir insana bile yakışmayacak hatalardı. Mesela bir peygamber Tanrı ile görüşüyordu ve Tanrı'yı yeniyordu. Tanrı yarattığı biriyle güreşir mi? Yine bir peygamberin 100 tane karısı olduğu halde komutanın karısını beğenip o komutanı savaşa gönderiyor, komutan savaşta ölünce karısıyla evleniyor. Bunlar normal insanlara bile yakışmayan ahlaksızlıklardı. Tanrı'nın elçiliğini yapan bir peygamber böyle olmamalıydı benim mantığıma göre. Daha sonra İslam'a sıra gelmişti. Fakat ben korkuyordum. Müslümanları hep terörist diye duymuştuk. O yüzden araştırıp araştırmamakta tereddüt ettim. Sonra düşündüm. Her dinin kötüsü de var, iyisi de var. Kimin iyi, kimin kötü olduğunu biz bilmiyoruz. Ancak o kişiyi tanıdığımız zaman anlıyoruz. İnternetten Çince meali Kur'an-ı Kerim sipariş ettim. Elime ulaştığında Kur'an-ı Kerim'i çok beğendim. Yeşil renkteydi. İçindeki tezhip desenleri çok ilgimi çekti. Mealini okumaya başladım. Çince'de olsa ne demek istediğini anlamıyordum. Sonra fihristine baktım. İlgimi çeken ve anlayabileceğim bir konu arıyordum. Fihriste Nisa yani kadın suresi olduğunu görünce hemen orayı açtım. Çünkü haberlerde İslam'ın kadını çok hor gördüğü, kadının evden dışarı çıkmasının yasak olduğunu, çalışmaması gerektiğini, hiçbir hak ve özgürlüğünün olmadığı anlatılıyordu. Kur'an mealini okuyordum ama anlayamıyordum.
O gün anlayamadığını düşünen Hatice, bugün geriye dönüp baktığında aslında henüz kendisine Kur'an'ın tam olarak açılmadığını fark ediyor. Nisa suresini okudukça kadınlara verilen hak ve payları gören Hatice iyice şaşırmış. Öğrendiği şeylerin yanlış olduğunu görmüştü. Yine İslam'ı araştırırken dikkatini çeken bir nokta daha vardı. Bu da Kur'an-ı Kerim'in 1400 yıl önce indiği ve günümüze kadar değişmeden geldiği, hatta kıyamete kadar hiç bozulmadan devam edeceği konusuydu. Hatice buna çok şaşırmıştı. Tamam, günümüze kadar değişmeyebilirdi. Bu araştırılıp öğrenilebilirdi. Peki ya kıyamete kadar değişmeyeceğini nasıl bilebilirdik? İşte bu soru Hatice'nin gönlünde biraz daha İslam'a karşı araştırmaya iten sorulardan birisi oldu. Biz o vakte kadar çoktan ölmüş oluruz diyordu. Hatta beyninde şu cümleler dönüp duruyordu.
Bunlar ne kadar kibirli. Sen nereden bileceksin ki kıyamete kadar devam edeceğini? Bir düşman saldırabilir. Bütün Kur'an toplatılabilir, yıkılabilir. Bütün ülkelerin tarihlerinde bu gibi şeyler olmuştur.
Hatice Kur'an'ın ezberlendiğini, hafız olunabildiğinden haberdar değildi. Yani Kur'an her daim kayıt altına alınıyordu. Ama henüz Hatice bunu bilmiyordu. Kur'an mealini okumaya devam ederken de şu ayetle bunun garanti altına alındığını da görmüş oldu. Zikri, Kur'an'ı biz indirdik. Onun koruyucusu da elbette biziz. Üniversitedeki sınavları yoğunluğuyla bu araştırmalarına biraz ara veren Hatice, üniversite bittikten sonra da işe girmek için ayrı bir sınava çalışmaya başladı. Çin'de bu sınavlarda da yine bütün eğitim hayatında olduğu gibi ateistlikle ilgili kitaplardan sorular çıkıyordu. Bunları tam olarak doğru cevap vermesi gerekiyordu ama Hatice'nin kafası çok daha karışmış. Artık ateistlikle ilgili kitapları okumaktan bıkmıştı. Çünkü ne aklındaki sorulara cevap bulabiliyor ne de bu hayatta huzurlu olabiliyordu. Babası onun İngilizce öğretmeni olmasını istiyor, Hatice ise bambaşka bir yol almak için yeni kararları doğrultusunda kafasında dönüp duran düşüncelerle nefes almaya çalışıyordu. Maymundan geldiğine inanan babası ölünce de hayatın biteceğini söylüyor, Hatice ise bundan böyle olmayacağına inanıyordu. Ve yeniden okumaya başladı. Yeniden Kur'an-ı Kerim'i eline aldı. Yeniden araştırmaya başladı. Çünkü huzur arıyor, Çin'deki birçok insan gibi hayatın anlamsızlıkları sebebiyle inkar etmek istemiyordu. Kur'an'ı okudukça, tekrar tekrar baktıkça anlamaya başlayan Hatice'nin tam manasıyla şoka girdiği ayetler gelmişti karşısına. İlk defa kıyameti ve ölüm sonrası hesabı haber veren cümleler okuyordu. Gerçekten mi? Bu dünya bitecek ve hesap mı var?
İlk, ölümden sonra nasıl dirileceği sorularını durup durup düşünüyordu. Yok böyle bir şey olmaz deyip o ayetleri okumaktan vazgeçiyor ama yine tekrar tekrar bu ayetlerle karşılaşıyor. Ve her tekrar onu inanmak istemediği doğruya ve gerçeğe yeniden yöneltiyordu. Diyordu ki,
Ya varsa, ölümden sonra tekrar dirileceksek o zaman biz kesin cehenneme gideriz diye düşündüm ve çok korktum.
ateist kültüründe yetişen ve ateist olduğuna inanan birisi için cennet, cehennem, kabir, ölüm sonrası bunlar çok farklı ve ürkütücü şeylerdi. Sonra bu dinin peygamberinin hayatını okumaya başladı. Eğer onun söylediğiyle Kuran arasında bir tezat çıkarsa bu dinde doğru değil deyip araştırmaktan vazgeçmeyi düşünmüştü. Ve gördü ki ikisinin de davet ettiği aynı güzel ahlaktı. Ve peygamber kendi davet ettiği ahlakı yaşıyordu. Hatice bulunduğu yerde aklındaki sorulara cevap verebilecek İslam'ı yaşayan birini aramaya başladı. Ve şehirde bir mescit buldu. Oraya kadar gitti. Orada bir adamla karşılaştı. Aslında daha sonra imam olduğunu öğrendiği bu kişiye aklındaki soruları sordu.
İslam nedir?
İmam şöyle cevap verdi. İslam tevhiddir. İmam Hatice'ye iki tane kitap hediye etti. Biri Peygamber Efendimiz'i anlatan siyer kitabı, diğeri düşünüp akledip imana sevk eden tefekkür kitabı. İçinde bir yağmurun bile sadece yağmur olmadığı, kişiye anlattığı o derin duyguları, bir kelamın bile boşu boşuna yaratılmadığının anlatıldığı ayetleri okuyunca Hatice'nin çok hoşuna gitti. Halbuki Hatice ateist olarak büyümüştü. Onun öğrendiğine ve ezberlediğine göre her şey büyük patlamayla kendiliğinden meydana gelir ya da insan önce maymun olur, sonra da evrimle insan olur. Bütün varoluş her şey kendi kendine olur. Yaratılış diye bir şey yok. Ama bu kitap bir kalem bile kendi başına olmuyor. Onu yapan bir işçi var. Bu kadar düzenli işleyen kainat bir yaratıcı olmadan nasıl kendi kendine olur, diyordu. Bu ve buna benzer örnekleri okudukça Hatice'nin ufku genişliyor, yüreği ferahlıyordu. Hatice'yi İslam'a daha çok yaklaştıran en önemli hususlardan biri de insanın yaratılışı oldu. Çünkü 1400 küsür yıl evvel hiç kimse anne karnında nelerin olduğunu bilecek ilme ve tıbbi cihazlara sahip değildi. Kur'an'ın anlattığı bu mucizeyi ilim ve günümüz teknolojisi yeni keşfedebilmişti. Bunu o günün cihaz toplumu bilemez. Bu bilgiyi onlara ancak insanı yaratan bir varlık verebilirdi. Artık Hatice yol ayrımına geldi. Önünde iki yol vardı. Bir seçim yapmak zorundaydı. O kadar Allah'ın varlığını ispat eden delil vardı ki, o da inanmayı tercih etti elhamdülillah.
Hatice o kadar azimliydi ki internette nasıl namaz kılındığını öğrendi. Domuz eti yemeyi de bırakmıştı. Hatta öyle ki Arapça sureleri okuyamadığından Çince meallerini okuyarak namaz kılıyordu. Hatice'nin ailesiyle de şiddetli imtihanları işte bundan sonra başladı. Babası Hatice'nin bu halinden iyice şüphelendi ve onun okuduğu kitapları namaz kılarken başını örttüğü örtüsünü almaya saklamaya başladı. Hatice ne kadar gizli tutmaya çalışsa da artık onun sorularından İslam'ı kabul ettiğini veya İslam'a geçmek istediğini de anlamışlardı. Annesi bir taraftan, babası bir taraftan, etraftaki herkes onun Müslüman olmaması için tavsiyelerde bulunuyor, İslam'ın çok kötü bir din, onların terörist olduğunu anlatmaya çalışıyorlardı. Babası onun Müslüman olup olmadığından emin olmak için domuz eti pişirip zorla yedirmeye çalıştı. Ancak Hatice Müslüman olduğunu itiraf etti ve yemedi. İşte bundan sonra babası Hatice'ye doğru koşup vurmaya başladı. O kadar şiddetli dövüyordu ki adeta kendini kaybetmişti. Hatice'de iman öyle güzel yerleşmişti ki kısacık bir zaman içerisinde öyle büyük bir iman cesareti dolmuştu ki yüreğine. Öyle büyük bir iman gücü oluşmuştu ki babası ona vurdukça Hatice cesaretleniyordu. Korkmuyordu. Ölürse şehit olarak cennete gideceğini düşünüp daha da kuvvetleniyordu. Onun korkmaması, dik duruşu babasını daha da çok kızdırmış, daha çok şiddetlendirmişti. O sırada babası acıyla bağırarak uzaklaştı. Meğerse parmağı yarısına kadar kopmuş, bu yüzden bırakmıştı. Eğer biraz daha dövmeye devam etseydi belki de babasının parmağı kopacaktı. Hatice o günü şöyle anlatıyor.
Allah beni sanki onun dövmesinden görünmez bir zırhla korumuştu. O kadar dayağa rağmen kendimi çok güçlü hissediyordum ve iman ettiğimi söylediğim için de çok rahatlamıştım. Annem de babam da beni çok uysal ve uyumlu olduğum için çok severlerdi. İkisinden de bir tokat bile yememiştim. İlk defa dayak yemiştim. O da İslam için olmuştu. Ama o gün içimi acıtan annemin tavrıydı. Ben dayak yerken annem babamı hiç engellemeye çalışmadı. Erkek kardeşim çok yaramazdı. Babam onu dövecek olsan, annem suçu büyük de olsa kardeşim hep korurdu. O gün babam hiçbir evladını dövmediği kadar beni dövüyordu. Ama annem bizi seyrediyordu. Gerçekten iman olmayınca akrabalık bağlarının, hatta anne ile evlat bağının bir hükmü kalmıyor.
Hatice'nin hapis günleri başladı. Evden çıkması yasaklanmıştı. Namazlarını yorganın altında herkes uyuduktan sonra kılıyordu. Hatice, Müslüman arkadaşlarını internetten bulup eğer benden 3 gün haber alamazsanız polise haber verin diye haber bıraktı. Babası bir sebeple evden çıkar çıkmaz Hatice aceleyle birkaç dakika içinde evden kaçtı. Tren garına giden Hatice tren gelinceye kadar bir yere gizlendi ve Sevr'deki peygamberini hatırlayarak dua etti. Hiçbir tanıdıkla karşılaşmamak için dua etmeye devam etti. Yanında parası, eşyası ve gidecek bir yeri olmayan genç bir kız hicret ediyordu. Müslümanlardan tanıdıklarıyla irtibat kurup Pekin'de kendisine yardım edecek birisini buldu. Bir hafta Müslüman bir ailenin yanında kaldı. Tıpkı hicret eden muhacirlere Ensar'ın ev sahipliği yaptığı gibi. Pekin'de çok cami olduğunu duymuştu. Bu yüzden oraya gitti ve bir hafta içinde iş de buldu. İnternet üzerinden İngilizce çeviri yapmaya başladı. Sırasıyla evini ve helal lokma için Müslümanların işlettiği bir lokantayı ve sonrasında da evine yakın bir cami buldu. Çünkü o şu ayete gönülden iman etmişti. Nisa Suresi 98. Hicret edenlere genişlik ve kolaylık vardır. 10 ay Pekin'de kalan Hatice, İslam'ı daha iyi öğrenmek için imkanlar aramaya başladı. Sonra bir arkadaşından Türkiye'deki Kur'an kurslarına gidebileceğini öğrendi. Ne vize kolay çıkıyordu ne de parası vardı uçak bileti alabilecek. Ama Hatice'nin çok sağlam bir iman gücü ve sevgisi vardı. İşte bütün kapılar yine ona açılmış ve İstanbul'a gelmişti. Bir yıl eğitim alan Hatice sonra yeniden Çin'e döndü. Orada İslam'ı öğrenmek isteyenlere tebliğe başladı. Ailesi artık onu terörist ilan etmiş ve yüz çevirmişlerdi. O yine de ziyaretlerine gitti. Babası yine eziyetlerine devam etti. O da gidip mescitte yaşamaya başladı. Polise kadar giden meseleye de polis ailece durun biz karışamayız diyerek Hatice'yi bıraktı. Hatice'nin biz kardeşlerine verdiği tavsiyeleriyle bu ateistlikten Müslümanlığa giden hidayet öyküsünü bitirelim.
Türkiye'deki kardeşlerim, İslam'ın kıymetini bilin. Müslüman bir ailede doğduğunuz, bu yüzden İslam'ı öğrenmek için daha çok gayret edin. Çin'de Türkiye'deki gibi imkanlar yok, kıymetini bilin. İslam'ı öğrenmek ve yaşamak için evden, aileden, anne babadan vazgeçiyoruz. Çok zor şartlarda İslam'ı yaşıyoruz. Kardeşlerim, bize çok dua edin. Bizim anne ve babamız da Müslüman olsun. Siz de Müslüman ailede olduğunuz için çok şükredin. Selam ve duayla.